Değerli dokuzuncu sınıf öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye'nin coğrafi konumunu işleyeceğiz. Türkiye'nin matematik ve özel konumuyla ilgili bilmemiz gereken yerleri öğreneceğiz. Daha sonra mekansal konumlandırmada önemli olan coğrafi bilgi sistemlerinin bileşimlerine de bakacağız arkadaşlar. Ve bu şekilde dersimizi bitireceğiz. Tabii ki de ne yapıyoruz? dokuzuncu sınıf Hız Yayınları Soru Bankası'nı alıp konu bittikten sonra lütfen ama lütfen oradaki soruları çözün arkadaşlar. Oradaki sorular tamamıyla M E B kitaplarına uyumlu sorulardır. Sizleri geliştirici sorulardır arkadaşlar. Hemen açıklama kısmına da bırakıyorum. Oradan da ulaşa, ulaşabilirsiniz. Hadi hep birlikte ne yapıyoruz? dokuzuncu sınıf coğrafya konularına devam ediyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin coğrafi konumuyla dersimize başlayalım. Şimdi geliyor Türkiye'nin coğrafi konumu. Biz Türkiye'nin coğrafi konumunu işlerken Türkiye'nin matematik, diğer bir ifadeyle mutlak konumu, bir de Türkiye'nin özel konumu şeklinde inceliyoruz. Mutlak konum dediğimizde bir ülkenin bir yerini ekvatora ve başlangıç meridyenine göre konumu o ülkenin mutlak konumu olarak nitelendirilir arkadaşlar. Yani burada dünyada bir ülkenin bulunduğu yeri kesin ve net olarak tanımlanmasını sağlar. Navigasyonlarda ve haritalarda kullanılan yöntem de budur diyeceğiz. Bakalım mutlak konuma. Bakın Türkiye dünya üzerinde arkadaşlar otuz altı kuzey ile kırk iki kuzey arasındadır. Yani Türkiye ekvatorun otuz altı ila kırk iki kuzey paraleli yirmi altı ila arkadaşlar kırk beş doğu meridyeninde. Bunu bilmeniz lazım. Bunu hocalarınız size sorar arkadaşlar. Dikkat edin. Türkiye'nin enlemini boylamını bileceğiz. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paraleli yirmi altı kırk beş doğu meridyeninde yer alır. otuz altı kırk iki kuzey, yirmi altı kırk beş doğu meridyeninde yer alır diyeceğiz. Türkiye'nin en doğusunda Iğdır vardır. Iğdır kırk beş doğuda yer alır. Türkiye'nin en doğusu. Türkiye'nin en batısında Çanakkale yer alır arkadaşlar. yirmi altı doğuyla Çanakkale. Türkiye'nin en kuzeyinde kırk iki kuzeyle Sinop. Türkiye'nin en güneyinde Hatay yer alır diyeceğiz. Hadi bakalım, unutmuyoruz. otuz altı kırk iki kuzey, yirmi altı kırk beş doğu. otuz altı kırk iki kuzey, yirmi altı kırk beş doğuda yer alırız. Bunu sakın unutmayın, aklınızda bulunsun. Hocam peki dünyada tam olarak neredeyiz derseniz, dünyada arkadaşlar Türkiye, bakın burası ekvatordur. Burası da başlangıç meridyeni. Türkiye ekvatorun kuzeyinde yer alır. Bakın ülkemiz şurada arkadaşlar. Ekvatorun kuzeyinde yer alır. Ne sıcakta ne soğukta, yani ne kutupta ne ekvatorda, tam olarak orta kuşakta yer alırız ve dönence dışında yer alırız. Başlangıç meridyeninin de Doğusunda yer alırız. Gelsin bakın, Türkiye orta kuşakta yer alır diyeceğiz. Ne güney ne kuzey, tam olarak ortadayız. Greenwich yani başlangıç meridyeninin doğusunda yer alırız. Ilıman kuşak yani orta kuşakta yer alırız. Bir de bakın bizim dönencelerimiz var. Yengeç ve oğlak dönencesi. Oğlak dönencesi de burada arkadaşlar. Biz dönencelerin dışında yer alırız. Unutmayalım. Türkiye'de ılıman iklim kuşağındadır. Yani orta kuşaktayız. Dört mevsimi yaz, kış, ilkbahar, sonbahar belirgin olarak görürüz arkadaşlar. Türkiye'nin doğusuyla batısı arası, batısı arasında arkadaşlar hadi şöyle kabaca bir çizelim. Hadi sizler de bir çizin. Şöyle Türkiye'yi kare dikdörtgen şeklinde çizdiniz. Türkiye'nin en doğusunu en batısına bir bakalım. Türkiye neredeydi? yirmi altı doğu meridyeni ile kırk beş doğu meridyeniydi değil mi? Türkiye otuz altı kuzey ile kırk iki kuzeydeydi. Burayı bu şekilde çizin arkadaşlar. Hocalarınız sizden çizmenizi isteyecektir. yirmi altı kırk beş doğu, otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasında yer alır diyeceğiz. Bakın kırk beş yirmi altı toplam kaç meridyen var hocam? on dokuz. Çünkü çıkarttım on dokuz çıktı. Her bir meridyen arasında dört dakikalık zaman farkı vardır arkadaşlar. O yüzden on dokuzdan dördü çarptığım zaman toplam yetmiş altı dakikalık zaman farkım olur. Yani Türkiye'nin doğusuyla batısı arasında yetmiş altı dakika, yani bir saat on altı dakikalık zaman farkı vardır. Kuzey ile güneyinde kırk iki otuz altı toplam altı paralel geçer. Her bir paralel arasında yaklaşık olarak yüz on bir kilometre vardır. O yüzden altı çarpı yüz on birden altı yüz altmış altı kilometre. Türkiye'nin güneyi ile kuzeyi arasında altı yüz altmış altı kilometre vardır. Unutmayalım. Türkiye artı iki ve artı üç saat dilimindedir ve Türkiye'nin kullandığı ulusal saat ise artı üçtür arkadaşlar. Hepimiz artı üç saat dilimini kullanıyoruz. Unutmayalım. Şimdi gelelim göreceli konuma. Bakın hep enlemle boylamla ilişkilendirdik. Bu Türkiye'nin matematik konumuydu. Matematik konumunda bunları görüyoruz. Özel konumda ise sadece bize özgü, dünyadaki diğer ülkelerden bizi ayıran konumdur. Mesela üç tarafının denizlerle çevrili olması. Mesela İstanbul ve Çanakkale boğazlarının olması. Mesela Türkiye'nin Avrupa ile Asya arasında geçiş güzergahı konumunda olması. Mesela Türkiye'nin dağlık ve engebeli bir ülke olması gibi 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 ifadeleri kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın Üç tarafının bir üç kıtanın birbirine en çok yaklaştığı konumdadır. Önemli su yolları olan İstanbul ve Çanakkale boğazlarına hakimdir. Üç tarafı denizlerle çevrili ve deniz turizminin geliştiğini görüyoruz. Ve yükseltinin batıdan doğuya doğru artması, dağlık ve engebeli alanların olması, karasal iklimin görülmesi, petrol ve doğal gaz rezervinin zengin olduğu Orta Doğu'ya ve sanayileşmiş Avrupa'ya komşu olması. Bu bağlamda neyi görüyoruz biz? İkisi arasında geçiş güzergahında ve enerji hatları için çok önemli bir güzergah olduğunu görüyoruz. Yine tarih boyunca önemli medeniyetlere ev sahipliği yapması Türkiye'nin özel konumunda önemli. O zaman tekrar edelim mi? Hocam özel konum denildiğinde sadece bize özgü. Örneğin üç tarafının denizlerle çevrili olması. Örneğin Türkiye'nin dağlık ve engebeli olması. Türkiye'de özellikle arkadaşlar ticari faaliyetlerin gelişmiş olması gibi. Bunların hepsi sadece bize özgüdür. O yüzden bizim ülkemizi diğer ülkelerden ayıran özelliktir arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayalım. Hadi gelin bakalım Türkiye'ye. Bakın Türkiye Orta Doğu'yla Avrupa arasında bir enerji nakil hattıdır. Türkiye, Karadeniz, Akdeniz ve Ege Denizi gibi üç tarafı denizlerle çevrilidir. Türkiye, İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahiptir. Yine Türkiye'nin ortalama yükseltisi batıdan doğuya doğru gidildikçe artmaktadır diyeceğiz. Komşu ülkelere baktığımızda Suriye, Irak, İran, Az- Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan'ı görüyoruz arkadaşlar burada ve hemen diğer tarafta ise Yunanistan ve Bulgaristan Türkiye'nin sınır komşusu olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tam olarak kıtaların kesiştiği güzergahta Asya, Avrupa ve Afrika kıtasının en önemli kavşak noktasında yer alan transit ticaretin geliştiği ülkemiz Türkiye'dir arkadaşlar. Unutmayalım. Şimdi yeni bir kavramımız var. Mavi vatan ve gök vatan kavramı yeni geldi arkadaşlar. Hocalarınız o yüzden sınavda sorabilir. Mavi vatan Türkiye'deki denizlerdeki Karadeniz, Ege ve Akdeniz'deki egemenlik alanlarını, kıta sahanlığını ve münhasır ekonomik bölgeleri kapsayan deniz yetki alanıdır. Bakın Türkiye'nin hem Karadeniz'de bir deniz yetki alanımız var, Ege Denizi'nde deniz yetki alanımız ve Akdeniz'de deniz yetki alanımız vardır diyeceğiz. Bu bizim mavi vatanımızdır. Maviden kasıt denizdir arkadaşlar. Denizimizi göreceğiz. Tabii ki Türkiye'de çevresinde zengin enerji kaynakları var. Mesela Karadeniz'de doğalgaz yataklarının olması, Akdeniz'de doğalgaz ve petrol yataklarının olması mavi vatanı değerli kılıyor.
Mavi vatan arkadaşlar ticari faaliyetinde geliştiği, özellikle deniz ticaretinin de çok geliştiği bir yerdir. Bu bağlamda bizim için çok önemli, çok değerlidir diyeceğiz. Bir diğeri gök vatan. Tabii ki de ülke olarak denizlere sahip çıkacağımız gibi gök vatana, yani havamıza da sahip çıkmamız lazım. Bu gök vatanda hava sahanlığı egemenliğini temsil eder arkadaşlar. Yani hava kuvvetlerinin etki alanını ifade eden çok stratejik bir kavramdır diyeceğiz. Gök vatan. Mavi vatanda denizleri, denizlerin kıta sahanlığını ve deniz hakimiyeti iken gök vatan hava hakimiyeti olarak nitelendirilir. Türkiye'nin hava sahasının ve sınırlarının korunması hava üstünlüğünü sürdürmeyi sağlar arkadaşlar. Ve bunun için özellikle ulusal güvenliği sağlamak, hava saldırılarına karşı caydırıcılık oluşturmak ve uluslararası hava operasyonlarında aktif bir rol oynamak için gök vatanı görüyoruz. Gök vatan ve mavi vatan yeni gelmiş kavramlar, unutmayalım, aklımızda bulunsun. Bir diğeri Akdeniz'in incisi Kıbrıs. Şöyle mavi vatan, şey mavi vatan diyorum bizim, yavru vatan Kıbrıs'a bakalım. Doğu Akdeniz'de bulunan en büyük adadır diyeceğiz. Türk milletine bağlılığı, Türkiye'ye bağlılığını görüyoruz arkadaşlar. Hem tarihi hem de kültürel bir bağlılığın olduğunu göreceğiz. Özellikle stratejik noktası şöyle gelsin. Bakın arkadaşlar, baktığımızda şurada hemen görüyoruz ülkemizde. Tabii bir tarafı Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti, bir tarafı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak biliniyor. İkiye ayrılıyor arkadaşlar burada. Avrupa ve Asya arasında ticaret yolları üzerinde yer alır, stratejik bir öneme sahiptir. Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla Akdeniz deniz ticareti canlanıyor ve bu bağlamda Akdeniz'de stratejik bir önem kazanıyor ve Türkiye için ise hem bölgesel hem de dış politika açısından çok kritik bir noktadadır arkadaşlar. Özellikle Doğu Akdeniz'de gördüğümüz enerji kaynakları. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de bir doğalgaz çalışması var. Bunun için Kıbrıs çok önemli arkadaşlar. Kıbrıs kilit bir role sahiptir burada. Bu bağlamda önemi var. Yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığı Türkiye'nin uluslararası politikada konumunu etkiler ve konumunu çok çok daha ön plana koyabilir. O yüzden Kıbrıs'ı unutmayalım arkadaşlar. Akdeniz'in incisi Kıbrıs, Türkiye'nin petrol aramasında, doğal gaz aramasında kilit bir öneme sahiptir. Ticari faaliyetler üzerinde yer alır arkadaşlar. Stratejik bir konumda yer alan Kıbrıs'ı görüyoruz değerli arkadaşlar. Bir diğer konumuza geçiyoruz. Dersimizin ikinci başlığı mekansal bilgi teknolojilerinin bileşenlerine bakalım. Burada bir coğrafi bilgi sistemlerini görüyoruz. Coğrafi bilgi sistemleri nedir? Neden önemlidir? Hadi bakalım. Arkadaşlar, C B S özellikle hızla gelişen coğrafi bilginin yönetim ihtiyacını karşılamak için bilgisayar tabanlı bir sistemdir. Yani tamamen bilgisayar tabanlı arkadaşlar, yani bilgisayarla alakalı bir sistem.
Tanım olarak baktığımızda insan ve zaman ilişkisine ait verileri toplar. Veriler bilgidir arkadaşlar. Bu bilgiyi toplar, bu bilgiyi depolar, analiz eder ve mekansal bilgilerin harita, tablo ve grafiklerle görüntülenmesini sağlar. Tamam mıdır? Önce bilgiyi alır, bilgiyi toplar, analiz eder, ayrıştırır, depolar ve bu bilgiyi bize harita olarak, grafik ya da tablo olarak sunar diyeceğiz. Temel işlevine baktığımızda mesela taşkın alanı, parsel arazi kullanımı, yükselti gibi katmanlar halinde gösterir. Sağladığı olanaklar. bir. Konumsal verilere dayalı haritalar üretir. Türkiye deprem haritası, Türkiye fay hattı haritası, Türkiye toprak haritası ya da bir yerdeki yapılaşma haritası, bir yerdeki su kaynaklığının azlığı, fazlalığı haritası gibi haritalar oluşturur. Gelsin bakalım. C B S'nin avantajları nedir? Nedir? Çok önemli soru olarak gelebilir. bir. C B S mekansal bilgi yönetiminde önemli kolaylıklar sağlar. Hızlı ve kolaydır. Yani kolay bir şekilde veriyi toplarsın, kolay bir şekilde işlersin. Yani çok hızlıdır arkadaşlar. Hem zamandan hem de mekandan tasarruf etmeni sağlar. Evet, şöyle devam ettiğimizde arkadaşlar bir bakalım. Özellikle veri entegrasyonu, yani veriyi birleştirme burada çok önemlidir. Mekansal konum içeren bilgilerle mekansal olmayan sözel niteliksel bilgiler uyum içerisinde bir arada kullanılır burada. Veri entegrasyonu doğru ölçümler yapar. Hem yakınlık olarak hem uzunluk olarak hem alan hem de eğim olarak doğru ölçümler yapar arkadaşlar. Zamana bağlı olarak değişimleri izlersin. Atıyorum gölün işte bin dokuz yüz ellide gölün alanı bu kadarken iki bin yirmi beşte gölün alanı bu kadar. Yani geçmişten günümüze zaman olarak mekan olarak değiştiğini görebiliriz burada. Güncelleme yapabilirsin. C B S'de en önemli faaliyet güncelleme ve paylaşımdır arkadaşlar. Yaptığın veriyi güncellersin ve planlarsın. O zaman tek tek başlık başlık inceleyelim. bir. C B S hızlı ve kolaydı. bir. Hızlı ve kolaydır arkadaşlar. Şöyle hatta diğer vurguyu alayım. Hızlı ve kolay. Unutmayın. iki. Veri entegrasyonu var. Çok önemli. üç. Doğru ölçümler yaparım. dört. Zamana bağlı izleme yaparım. beş. Güncelleme ve paylaşım yaparım. Ve altı. Planlama faaliyetleri çok ama çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi coğrafi bilgi sistemlerinin bileşimine bakalım. dört tane bileşeni var. Bir, veridir. Veri bilgidir arkadaşlar. Coğrafyada, coğrafi bilgi sisteminde veri bilgidir. Burada mekansal ve mekansal olmayan nitelikli bilgilerdir diyeceğiz. Coğrafi bilgi sistemindeki bilgiler.
Donanım ise yazılım bilişim sistemleridir. Özellikle bilgisayarlardır arkadaşlar. Çünkü bunu depolayacaksın, işleyeceksin, veri toplayacaksın. Bunun için yapılan bilgisayarlar, sunucular, G P S alıcılarıdır. Yazılım ise veriyi yönetmek, analiz etmek amacıyla gösterilen C B S programlarıdır arkadaşlar. Yazılımlar ve yöntemimiz vardır. Yöntem de verinin sisteme nasıl girileceğini, nasıl analiz edileceğini, sonuçların nasıl raporlanacağını belirleyen iş akışları, kurallar ve prosedürlerdir diyeceğiz yöntemler. Veri, donanım, yazılım, yöntem. Bu dört sistem bizim için çok önemli, unutmayalım. Geliyoruz uzaktan algılama sistemine. Uzaktan algılama dünyayı uzaktan haritalamaktır. Bakın şöyle gelsin. Şöyle uzaydan bir arkadaşlar uzaktan algılama sistemleri dünyayı ne yapıyor? Bu şekilde bir harita sistemine çeviriyor arkadaşlar. İşte biz buna uzaktan algılama deriz. Dünyanın yörüngesine yerleştirilen uydular. Bakın burada bir uyduyu görüyoruz. Bu uydu ne yapıyor? Buraya mesela ne yapıyor? Haritalandırıyor. Yeşille gördüğünüz yerler yükseltisi az yerler. Kahverengi turuncuya doğru gidenler yükseltisi fazla yerler. Burası bu şekilde haritalar üzerinden uzaktan bir şekilde algılıyoruz arkadaşlar. Bakın uydular insan gözünün algıladığı görünür dalga boyunun yanı sıra insan duygularının algılayamadığı kızılötesi ve mor ötesi ışınları algılama sistemiyle donatılmıştır algılamada. Bu veri kalitesi çok önemli, yüksek çözünürlükte ve milimetrik hassasiyette hızlı bir şekilde yapılmış arkadaşlar. Ve uzaktan algılama ile birlikte biz daha net, daha doğru ve daha kalıcı bilgileri ne yapabiliyoruz? Öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Bir diğeri ise G P S. Hepimizin bakın şurada telefonlarında olan şeydir. G P S, radyo sinyalleri, G P S, e, istasyonları vardır ve konum bulmadır. Dünyanın neresine giderseniz gidin G P S sistemleriyle konum bulabiliriz arkadaşlar. Burada konum bilgisini buluruz. Uydu teknolojileriyle özellikle konum bilgisi coğrafi koordinatlara dayalıdır. Yani enlem ve boylama dayalıdır. Hani biz daha önce dedik ya Türkiye'nin doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi. Türkiye yirmi altı kırk beş doğudaydı, otuz altı kırk beş kuzeydeydi. İşte bu da bir konum bilgisidir. G P S ile biz bunu bulabiliriz arkadaşlar. Bir diğer işleyişine bakalım. Özellikle G P S uydular vardır. Bakın burada uydu istasyonları var. Coğrafi koordinatların belirlenmesi var. Küresel konum belirlenmesi var. Ve radyo sinyalleri. Bakın radyo sinyallerini görüyoruz. Bunlar vardır. Bunlar özellikle her türlü hava koşullarında yirmi dört saat kesintisiz olarak ne yapılabilir? Çalışabilir arkadaşlar. Hepimiz haritalar uygulamasından bakıyoruz buna. Açıktır, halka açıktır, ücretsizdir, güvenilirdir. Tabii bu G P S sistemlerini yön bulmada kaybolduğumuzda ne yapıyoruz? Kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın.
Günümüzde vazgeçilmez bir teknoloji. Kesinlikle öyledir. G P S sistemleri, navigasyon sistemleri günümüzde her yerde kullanılır. Savunma sanayisinde kullanılır. Ulaşım ve lojistik taşımacılıkta kullanılır. Bankacılıkta, ticarette, iletişim teknolojilerinde kullanılır. Enerji sistemlerinde kullanılır. Doğa sporlarında kullanılır. Bu gibi birçok alanda kullanılan sistemdir arkadaşlar. Nedir bu? Mekansal bilgi teknolojileri içerisinde yer alan G P S yani küresel konumlandırma sistemi diyeceğiz arkadaşlar. Hemen hemen her yerde bu sistemi ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Değerli dokuzuncu sınıf öğrencilerim, bugün sizlerle Türkiye'nin coğrafi konumunu işleyip daha sonra mekansal bilgi teknolojilerinin bileşimlerine baktık arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.